Önerge üzerinde İstanbul Milletvekili Sayın Sibel Özdemir konuşacak. Buyurun Sayın Özdemir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 278 sıra sayılı kanun tasarısının 20. maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyor ve yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Milli Eğitim Bakanı hakkında vermiş olduğumuz gensoru üzerine ve eğitim sistemimiz ile ilgili sorunları konuştuğumuz anda iktidar partisi sıralarında sadece 3-5 milletvekili vardı. Bu duyarsızlığı gösteren bir paylaşımda bulundum. Bunun üzerine İktidar Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Turan şöyle bir cevap vermiş: "Uzun ve sıkıcı konuşmalar neden dinlesinler ki? Kanun geçmesin diye bir haftada 5 gen soruyor." Değerli milletvekilleri, yasama organı olan bu yüce meclisin ve ana muhalefet partisinin asli görevi hükümeti, yürütmeyi, iktidarı sorgulamak ve denetlemektir. Ama daha önemlisi değerli milletvekilleri, özellikle iktidar partisine mensup milletvekillerimiz, bu yüce mecliste hiçbir kanun çocuklarımızın geleceği, korunması ve istismarının konuşulmasından ve iktidarınız dönemince içini boşalttığınız eğitim sistemini tartışmak ve sorgulamaktan daha önemli olamaz. İşte sizin bu cevabınız çocuklara, eğitime bakışınızı ve zihniyetinizi bir kez daha ortaya koymuştur. Çocukları ülkemizin geleceği olarak gören Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, onlara duyduğu güven ve sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisanları çocuklara armağan etmiştir. Meclisimizin açılışının 100. yıl dönümüne 4 yıl kala 96. yıl dönümünde eğitim alanında ve çocuklarımıza sağlıklı ve umut dolu bir gelecek sunma konusunda tablo hiç de parlak değildir. Dün Sayın Bakan kendisini ve bakanlığı savunmak için ortaya konmuş olduğu rakamlar vasat bir eğitim sistemimiz olduğu gerçeğini ve nitelikli eğitim alamayan çocuklarımızın varlığını örtememiştir. Sayın Bakan konuşmasında Türkiye'nin OECD tarafından yapılan PISA uygulamasında sürekli olarak aşama kaydeden birkaç ülkeden biri olduğunu söyledi. İlk kez 2003 yılında katıldığımız PISA testinde 65 ülke arasında 45. sırada olmamız bir başarı mıdır? Matematik alanında ise 2003 yılında 40 ülke arasında 35. sırada iken son verilere göre ise 65 ülke arasından 45. sıradayız. Değerli milletvekilleri, uluslararası sıralamalarda yükselmek bu mudur? Bakın değerli milletvekilleri, sizinle bazı rakamlar paylaşmaya devam ediyorum. Eğitim sistemimiz son yıllarda laik, bilimsel ve cinsiyet eşitliğini temel alan çağdaş eğitim ilkelerinden uzaklaştırılmış, yanlış eğitim politikaları nedeniyle eğitim sistemimiz giderek tam bir kaosa dönüşmüştür. Bakanlık, iktidara her koşulda biat edecek dindar nesiller yetiştirme ve haremlik selamlık uygulaması ile toplumsal cinsiyet ayrımcılığını okullar üzerinden tekrar tekrar gündeme getirmektedir.
Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre erken evlilik ve nişanlılık nedeniyle eğitimini sürdüremeyenlerin %97.4'ünü kız öğrencilerimiz oluşturmaktadır. 15-19 yaş arası genç kızların birinci sıradaki ölüm nedeni hamilelik ve doğumların yol açtığı sorunlardır. 2013 döneminde uygulamaya konulan eğitim sistemi ile birlikte 5 yaş okullaşma oranı %67'den %53.8'e gerilemiştir. Yine OECD raporuna göre Türkiye okuryazarlıkta dünyada 102. ve ilköğretimde okullaşma oranında ise 103. sıradadır. Yine aynı rapora göre 18 yaş altı tarım işçisi olarak çalışan çocukların %50'si okullarını terk etmiş, %57'si düzenli okula gidememektedir. Ve yine aynı raporda Türkiye'de yaklaşık 181 bin çocuk gelin bulunduğu tahmin edilmektedir. Değerli milletvekilleri, oysa ki çocuk gelecektir, çocuk umuttur, çocuk değişimdir, çocuk yenileşmedir. Her çocuk başlı başına bir bayramdır. Bu anlayışla dünyada ilk kez ülkemizde resmiyet kazanarak çocuk bayramı olarak kutladığımız 23 Nisanlarımızla haklı olarak övünüyoruz. Tüm çocuklarımızı çağdaş ve modern dünyaya hazırlayabileceğimiz nitelikli bir eğitim sistemi ile özgür bireyler olarak yetiştirebildiğimiz ve en önemlisi tüm çocuklarımızı koruyabildiğimiz gerçek bir çocuk bayramını ve iktidarın ısrarla yok saymaya çalıştığı ulusal bayramlarımızı biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Değerli milletvekilleri, bu düşüncelerimle demokrasimizin temel kurumu ve bağımsızlığımızın güvencesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 96. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Tüm çocuklarımızı sevgiyle kucaklıyorum, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.